Daha gelmemiş ama gelir.
Sağ ol bacım.
Babacığım.
Ay kilise çok güzel. ST Theodore Kilisesi. Bölgedeki kaya oyma kiliseler içinde büyük boyutları ve yüksekliği ile dikkat çeker. Mimari açıdan kubbeye geçiş elemanı ve bugün mevcut olmayan kubbesinin çapı, haç planı, güney oturma yerleri ve üst kat galerisiyle önemli kilisedir. Dikkat edin. Bak kilisenin şey, burası giriş.
Büyük bir yermiş ya.
Çok büyükmüş.
Çok büyük. Diyorum ya, Kapadokya'nın en büyük kilisesidir.
Çok büyükmüş.
Şey, giriş.
Giriş burada şeysi gelmedi. Papazın gelmedi.
Kilitli değil mi?
Hı hı. Şimdi gelir.
Hakikaten çok tarih burası. Bildiğin çok büyük bir şey. Hani fazla oynanma olmamış, durmuş yani. Eski haliyle durmuş.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Mesela çoğu kiliselerle oynanmış, üstünden yapılmış ya.
Zaten burası korunuyor. Bak bu da burada çalışan kişilerin oturduğu yer işte.
Evet. Evet.
İsa'nın ana rahminden doğuşuna kadar, çarmıha gerilişine kadar hepsi var.
Dur bakalım, bekleyelim, gelir şimdi.
Ama hep resim olarak anlatmışlar. Annenin hamileliği, karnın büyümesi falan hepsini.
Vay be.
Nereden ne olacak ya? Bence ışık koyuyorlarmış buralara.
Ay havası ne güzel değil mi? Havası çok güzel.
Işık koymuşlar. Bak diğerleri çünkü oyluk değil. Oyulan yere bir şeyler koymuşlar bence.
Turistlere uyar yani. Papazlara uyar bak.
Evet.
Sarı, <laughs> mavi.
<laughs> Arkadaşlar burası Ürgüp Yeşilöz'de. Ürgüp Yeşilöz'de Theodore Kilisesi ve Theodore, bizim kaldığımız Theodore Otel. İkisi birbirine 700 metre uzaklıkta.
Girin buyurun.
Zaten bu Yeşilöz ilçesi. Şimdi yolda giderken size oradaki evleri de, terk edilmiş evleri de çekeceğim. Çok güzel.
Evet, bu kilisenin papazı mısınız siz?
Görevlisi.
<laughs>
<laughs> Görevlisi. Papazlığı kabul etmiyorum ben.
Papazı.
Vay, nasıl doğal ya. İşte bak. Muhteşem. Derya sen resim çek, bana WhatsApp'tan gönder. Tamam, video ve resim sana ait telefondaki.
Bitti abi.
Nasıl doğallığı bak, görüyor musun nasıl korunmuş? Nasıl güzel.
Biraz düştü de tekrardan yükseldi. Bitti ya. O sene iyisi yükseldi. Şey topraklar ya. Topraklar. Biraz daha yüksek. Böyle sivriler biraz daha az.
Yukarı terasına çıkabilirsiniz eğer kendinize cesaretiniz varsa.
Nereden çıkılıyor?
Buradan ikinci katına, galeri katına çıkılıyor.
Ay çıkalım.
Çıkın ama lamba, telefonun lambasını açın.
Tamam. Flash yani şey lamba olması lazım. Bir de yukarıda bir yüksek yer var. Ama geçiş biraz zor bu.
Oradan çıkıp oradan buraya geçeceksiniz
Geçiş mi zor?
Balkona geçiş.
balkona.
Aha. İki yeri var geçilen. Bir tanesi sürünerek geçiliyor. Bir de böyle aynı burası gibi
Ha, sürünerek geçiliyor.
Aha.
böyle bir şey var. Geçiş yeri var.
Yani terasa çıkıp
Çıkalım çıkalım.
Ama birinden sürünerek geçiliyormuş Ufuk.
oturabilirsiniz. Vallahi birinden o çıktığınız yerin üstünden geçebilirsiniz.
Aç bakalım telefonun ışığını.
Çıkabilirsin şuraya. Sen de
Telefon ışığını aç Ufuk.
Gel. Geliyor mu?
Geliyor. Fazla hızlı gitme.
Dur yavaş gidelim.
Vay be, harika, baksana. Oo, ne güzel yerlerden geçiyoruz. Değil mi?
Evet.
Çekiyorsun değil mi buraları?
Çekiyorum.
Başınıza dikkat edin.
Gel tut elini. Bas oraya.
Oo.
Oo. Yağmur gitti.
Ayağım çıktı ya.
Şu delikten geldik. Bak. Bak burada hep geçiş yerleri var birbirine bağlantılı.
Çıkalım mı?
Şuraya bakalım. Aa, burada biri oturmuş bak.
Evet, burada birisi yatmış.
Yatmış burada birisi, evet.
Aa, evet.
Bak.
Bak bak bak. Dediği gibi sürünerek dedi, oradan geçiyorsun dedi ya, bak burası orası. Bak şuradan sürünerek oraya geçiyorsun.
Nereye?
Bak.
Aşağıya mı geçiyorsun?
Aa, evet bak gelin bak. Şu çantamı çıkarayım. Gözlüğüm burada, basmayın üstüne.
Sayın seyirciler.
Bak.
Şimdi yeni bir yer keşfettik.
Bak.
Sen sürün oradan bir bakalım.
Bak. Aa, dedi sürünerek geçilen yer burası.
Montun yırtıldı.
Aa, Ufuk gel. Evet.
Gitme gel.
Evet. Bak geldik bak sürünerek. Burasıydı değil mi? Ha?
Anne orada uçurum mu?
Aslı gel buranın resmini çek. Değil Ufuk gel Aslı. Aslı resim çek. Telefonun yanında değil. Gel.
Biraz daha kaldırın yukarıya
Ulan ben buradan
Bak.
doğru.
götüm sığmadı.
Ufuk telefonun yanında değil mi?
Anne sen buradan nasıl sığdın?
Sığdım, sığarsın sen de gel. Gel. Hadi. Hı.
Dikkatli geçin.
Dikkat et.
Dikkatli geçin.
Köşeden beni bir fotoğraf çek bakalım.
Telefonumu alsana.
Evet. Dur telefonla Aslı aç gel. Resim çek.
Telefonumu al. Gelirim ben. Tamam kay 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 kay.
Hı. <laughs> Derya'da nereye gittiniz? Gı diyor.
Aa, ay çok güzelmiş.
<laughs> Gel gel çok güzel. Bak dikkat et şuradan düşme. Fazla şuralara yanaşmayın ama.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Aa.
Bak.
Ana. Gel.
Derya geliyor şimdi.
Buradan nasıl geçti?
Gel teyze.
Hasan nasıl geçti buradan? Ufuk geçti.
Hasan yok burada.
Ha yok mu?
Aa, biz varız sadece gel. Derya sen de buradan resim video çek. Onları sizden alacağım ben.
Ufuk sen nasıl geçtin teyze?
Buradan mı?
Valla ben geçtim de benim burada yükseklik korkum var.
Bak küçük olmanın avantajları, her yere giriyorum. Ha, ayakta mı çekeceğiz?
Ayakta çekilemem ben. Yükseklik korkum var benim.
Ayakta nasıl çekeceğiz? Yükseklik korkun mu var? O zaman iyi.
Dur çekilelim. Özgür sen bizi oradan çek, biz de seni buradan.
Yükseklik korkum.
Hı.
Tamam. Ver telefonu Ufuk. Bizi mi çekiyorsun enişte?
Nerede baba?
Bak sen bizi çek, biz de
Benim yüksek
Telefonu
seni çekelim buradan.
korkum.
versene teyze, ben çekeyim.
Heh. Bak şuradan da bir yere gidiliyor. Bakayım nereye gidiliyor.
Şöyle. Ha ha tamam anladım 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 şöyle.
Hmm. Hey dönüşte buradan çıkalım. Bak buradan çıkış var. Dönüşte buradan çıkalım.
Çok güzel. Kalp oluyor gerçekten tam. Gel bak gel bak gel.
Hadi ya bakayım.
Gelin bakın. Bakın benim telefonuma.
Aa!
Aa evet.
Aa, kalp oluyor.
Çok güzel.
Bakayım. Dur telefonu göstereyim Aslı dur.
Aa evet evet bak.
Aa çok güzel.
Gördün mü?
Tam kalp oluyor. Harika.
Çok güzel.
Evet.
Ben iniyorum.
Burada da fotoğraf çekilelim Ufuk. Ay çok güzel kalp oluyor. Derya gördün mü?
Evet işte bak.
Bak. Evet. Özgür poz ver.
Ay tam şu köşeye ha enişte tam orada dur.
Poz ver.
Ay Çok güzel oluyor.
Beni de çeksene bir tane burada şöyle. Ay.
Enişte var ya tam kalbin ortasına aldım seni.
Tut anne bunu. Beni çeksene bir tane.
Şöyle çok güzel bak.
Oturayım mı? Çekiyorum annem.
Ay gerçekten çok güzel çıkıyor ya.
Çek. Güzel çıkıyor mu? Dur, çok güzel çıkıyor. Dur bekle. Aslı bak.
Şuraya mı gideyim?
Hı.
Enişte bak kollarını kaldır. İki kolunu da kaldırsana enişte. Kollarını kaldır ha. Öyle yap. Kaldır kollarını. Ha, o şekilde dur enişte. Görmedin mi yeri? Gel bak.
Bir tane buradan çek. Heh, çekiyorum anne. Dur. Çekiyorum. Dur bir tane daha çekeceğim.
Ben de seni çektim abla burada.
Hı. Oradan çıkış var ya, oradan çıkalım.
Yok mu oradan çıkış? Hayır, buradan aşağıya gidiyorsun.
Nereye aşağı?
Başka bir aşağıya gidiyorum bence.
Bence aynı yer.
Biraz tehlikeli, Aslı'nın botları kayabilir bak ben sana söyleyeyim.
Aa.
Yüksek kızım burası, görmedin mi?
Bak.
Yüksek.
Çok mu yüksek?
E gelsene, görmedin mi?
İyi o zaman buradan gidelim. Çünkü buradan orayı vardı.
Hayır ben buradan aşağı inerim de çıkarım da ama siz kayabilirsiniz.
İyi o zaman tekrar buradan hadi. Dur bakayım bir.
Yani Aslı'nın botları var bak gel bak gel. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksın. Ben buradan inerim de çıkarım da. Ama Aslı'nın botlarından kayar. Bak şimdi.
Bakayım çok mu yüksek?
Hayır bak buraya atlanmaz.
Aa olmaz.
Hayır bak şu aralardaki bak şunlar var ya şunlar.
Ha ha ha.
Şunlara ayağını basacaksın. Şuraya geçeceksin.
Ha.
Oraya geçerim. Oradan aşağıya çıkarken de.
Olmaz. Biz geldiğimiz yerden gidelim hadi.
İşte şuralara ayak yerleri var. Oralardan inip çıkabiliriz.
Aa olmaz Derya olmaz. Hadi geri geri git. Geri geri gidiyorum. Hı.
Yani ben inerim çıkarım.
İnelim gene aynı yerden hadi.
Aslında botları kayar.
Yok teyze benim botlarım kaymaz. Benim botlarım iyi. Sıkıntım yok.
Ama şey inmek için sadece ayak koyma yerleri var. Normal yer yok.
Ha, anladım.
Onu diyor. Anladın?
Anladım. O zaman tehlikeli diyor.
Ayağını iyi basman lazım. Evet ayağını iyi basmazsan kayarsın.
Yok olmaz annem, gördüm ben orayı.
Ters mi gireyim?
Altı uçurum.
Tutsana anne telefonu. Atarsın şimdi.
Bak güvercinler yaşıyormuş burada eskiden.
Hadi bakalım.
Telefonumu ver dur. Bekle. Ver istersen. Rahat sen gel de telefonda rahat mısın?
Rahatım.
İyi tamam gel o zaman.
Al telefonunu.
Gel. Kamerayı da ver istersen.
Evet. Tamamdır.
Bak ben hemen çıkıverdim.
Alın gözlüklerinizi.
Gördün mü?
Avantajlar. <laughs> Ufuk çok zor girdi.
Gözlüklerinizi unutmayın.
Ufuk zaten hayal edemiyor. O arada kalmıştı kesin.
Kaldı arada. Çok zor girdi. Toz olmuş mu üstün çok?
Olduk olduk, senin arkanda oldu ama olsun.
Tamam silkeriz.
Silkeriz aşağıda. Boş silkeriz teyzem gel. Heh, geçti zaten.
Buradan gelmiştik değil mi?
Aha. Buradan aşağı gideceğiz.
Ha şurası. Şu iki yeri diyorum teyze.
İşte bak burası doğru Derya. Buradan gelsek düşerdik bak.
Aa evet.
Düşerdik.
Aynen dediğim yer burası.
Düşerdik.
Sen tut şunu da ineyim ben önce bir.
Heh.
Hadi inelim aşağı. Dur ben fener tutayım sana.
Kızım bak düşerdik. Bak görüyor musun?
Düşerdik.
Evet.
O vallahi gümlerdik yani.
Bekleyin. Tamam. Alabilirim önden şeyleri, verin malzemeleri.
Al.
Ya bak şuralara ayak basma yerleri koymuşlar.
Telefonunu al.
Buradan kolay zaten. Elime versen onları.
Hı.
Çünkü tutunarak gidin. Ha. Tamam alayım mı teyze telefonu?
Hadi bak.
Yok ben fener tutacağım. Ben böyle gelirim.
Tamam.
Aç feneri.
Bak fener tutuyorum ben.
Ha, dur ben de.
Bak görüyor musun Derya?
Tamam.
Düşermişik bak.
Ama burada bak yerler var bak.
Düşer misiniz? Evet.
Ben şöyle yapacağım.
Hadi gidiyorum.
Bak şuralara bas Derya bak böyle. Böyle.
Dikkatli gelin. Merdiven var.
Sen de dikkatli ol.
Tamam.
Ben de şuradan bir video çekeyim ya.
Vallahi helal olsun. İyi geldiniz yani.
Çok
<laughs>
Ay nasıl bir kalp görüntüsü var ya.
güzeldi ama yukarısı ya.
Evet.
Beğendin mi?
Çok.
Çok çok güzeldi.
O kalp görüntüsü.
Orası kadınlar bölümü değil.
Onu şöyle biraz temizlediğin zaman, büyüttüğün zaman ayna
Ya.
Burada mesela
gibi çıkıyor yani.
Evet çok çok güzel çıktı.
ayinler yapılır. O bölümden
Çok güzel.
Biz buradan çıktık değil mi?
ayinler izleyebiliyorlar.
Evet.
Yani
Buradan.
Ana gene biz başka yere gideceğiz sanıyorum ben.
kiliseyi o kalp görüntüsüne istinaden bilerek mi yapmışlar öyle?
Onu bilmiyorum da bu dışarıda açık duruyor. Böyle bayağı bayağı bir açık hava müzesi yani herkes göremeyebilir de.
30 bin metrekare.
Ha, 30 bin dönüm komplesi. Yani köyler içinde de en çok arazi bizim buraya ait.
Beni de çeksene be.
Yani buralarda her şey yapılır. At turu, ATV turu, paraşüt yapılır. Mesela yamaç paraşütü yapılır.
Burası nereye gidiyor?
Buralar sonradan açılma odalar.
Ha?
Sonradan açılma odalar yani büyük bir oda. Başka bir yere gitmiyor. Gezebilirsin biraz.
Kapalı kilisemiz var. Arazimizde açılmadı.
Yine bu şeyin içinde.
Valla buralara sonradan yani yıllar önce gelenler
Bu bebekler de çok tatlıymış. Çok güzel bu bebekler. Bu bebekler ne kadar?
Satılık değildir onlar.
Satılıktır ya. Bebeklerin fiyatını soralım. Ha?
Satılık değildir ya.
Bebekler satılık değil mi?
Ha bunlar ben satıyorum ya. Bu az kaldı.
Ne kadar bunlar?
Valla küçükleri 500'e falan veriyorum ben. Şu küçükleri. Bunları 700-800 arası böyle veriyorum yani.
Çok güzel ya. Eşiniz mi yapıyor bunları?
Yok, bunlar biz başka yerden getirtiyoruz.
Ha. Çok tatlı. Çok güzel.
Gelen turistlere satıyorum işte, az kaldı yani bunlar.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Geliyorum. Evet, şimdi kiliseden çıktık. Nevşehir, Ürgüp, Yeşilöz ilçesi burası. Kiliseden çıktık. Şimdi kaldığımız otele doğru gidiyoruz.
Ay, çok beğenmeyi yapmışlar.
Onun önünden geçeceğiz.
Hiç beğenmedim.
Ürgüp'e doğru giderken iki tane köy var, terk edilmiş köy. Size oraları da çekeceğim şimdi. Yani burası Ürgüp'ün dışında
Çok güzelmiş.
bence görülmesi gereken bir yer.
Baksana fotoğrafı. Ufak fotoğrafı.
Evet, bizim kaldığımız otel burası. Burası Ürgüp'e 25 kilometre uzaklıkta değil mi?
Buradan sola dönün abi.
Şu an müsait.
Havası çok temiz. Çok güzel. Şimdi burası Ürgüp'e 25 kilometre uzaklıkta. Tercih edilmeyebilir ama bence görülmesi gerekiyor. Buralarında.
Dediği yer burasıydı bak çekeri.
Burası birinci köy mü dedi?
Evet.
Burası birinci köy. Bu köyler hep terk edilmiş evler var. Dediğim gibi kanserden dolayı herkes, burada olan herkes 35-40 yaşlarında kanser oluyormuş. Var bu köyde bir şey diye. Herkes zamanla tek tek evlerini terk edip başka yerlere yerleşmişler. Ama biri İsviçre'de doğmuş değil mi? İsveç'te. O da kanser olmuş. O zaman o İsveç'te doğmuş, nasıl kanser olmuş dedi değil mi? Ama bir de buradakiler hep terk ettikten sonra çok mu zengin olmuşlardı?
Evet, zenginler.
Evet.
Zengin ülke.
Çok zengin olmuşlar. Camisi minaresi ne tatlı bak. Burayı terk ettikten sonra hepsi Ürgüp'e yerleşmiş buradaki insanlar. Ve şu anda Ürgüp'ün en zengin insanlarıymış.
Buralar hep mağara. Kaç tane? Binlerce, yüz binlerce mağara var. İşte kapısı falan da var baba bak hep şuralara, yukarılara bak.
Bizden fazla ayran var mı?
Bak bak bak.
Sola bak hep böyle kapılar falan.
Görüyor musun iki tane şey?
Burası bence terk edilmiş köy.
Tabii.
İşte burası terk edilmiş köy. Şu peri bacaları var ya şurada. Geçtik, arkada kaldı.
Ha, buralar çok güzel.
Bak ne kadar güzel bir görüntü.
İşte terk edilmiş köy bu.
Bak terk edilmiş köy bile güzel görünüyor ya. Değil mi?
Ama bir İzmirli var. 35 plaka.
Yazık yani şuralar.
Yer var gerçekten.
Çok tarihi.
Turistik yerler sadece biliyorsun. Mesela iki tane orada peri bacası var ya, herkes orada duruyor. Burası acayip kalmış. Ne var sanki iki tane?
Kavunları görüyor musun?
Evet, mesela şuralar daha güzel.
Daha güzel evet.
Şöyle yürü şuralar.
Evet.
Ben zaten burada otursam mesela her gün böyle hafta sonları yürürüm böyle dolanırım. Hep şuralara baksana. Çok güzel ya.
Gerçekten çok güzel.
Her taraf baca.
Ankara her yer bozkır. Ankara'da yürüyecek yer yok.
Evet. Burasının havası da çok güzel.